Bu mavi kaplardan yine gelirse uğra çocuğum, tamam mı? Onlardan da alırım. Hadi hoşça kal.
Babaanne bunlar ne?
Bunlar saklama kabı kızım. Her eve lazım.
Ama yabancılara annem ev almayacağımızı söyledi.
Onlar yabancı değil kızım. Pazarlamacılar.
Annem kızar ama.
Sen hiç merak etme. Ben annenle konuşurum. Hiçbir şeycik demez. Ay şunu bak. Baksana kızım şunlara cam gibi parlıyorlar. Ay çok güzel hepsi. Bak bunların içine çay koyarsın, şeker koyarsın, un koyarsın. Ay ben bir markete gideyim hepsinden alayım.
Ama mutfakta hepsi var.
Bak sen uslu uslu otur, annenleri bekle tamam mı? Ben şimdi geliyorum.
Biz geldik.
Feride değil mi?
İyi iyi, çok iyi. Doktor her şeyini çok iyi buldu. Boyunu, kilosunu, her şeyini.
Necla, babaannem nerede hayatım?
Markete gitti o.
Bu saatte.
Kapları aldı. Sonra tuz falan koyacağım diye markete gitti. Çok oldu.
Ömer.
Ya bir yerde tansiyonu falan oynamış olmasın, ben gideyim bir bakayım hemen. Tamam.
Ay. Efendim Gülşah. Aa, tamam ben geliyorum hemen, tamam. Kızım kardeşine göz kulak ol, geliyorum, kapının önündeyim.
Tamam.
Gülşah.
Elif kapının önünde otururken buldum. Böyle bir tuhaf hareket ediyordu. O yüzden hemen seni aradım.
Sağ ol Gülşah'cığım, çok sağ ol. Ben hallederim, sen üşüme artık, gir içeri.
Tabii siz baş başa kalın.
Sağ ol tekrar. Anne.
Elif.
Canım.
Allah'a şükürler olsun.
Anne ne oldu?
Ben şimdi böyle yürüdüm yürüdüm. Evi bir türlü bulamadım. Sonra Hafize Hanımların oraya gittim. Onların da ışığı kapalı.
Anne bu mahallede öyle biri oturmuyor.
Olur mu kızım? Hafize Hanım şurada oturuyor.
Anladım tamam. Anneciğim hadi biz evimize gidelim.
Bırak beni. Sen zaten beni hep deli yerine koyuyorsun.
Anne ne olur komşulara ayıp oluyor. Ne
Bırak dedim.
Anne!
Elif, Elif çok affedersin.
Tamam anne.
Çok özür dilerim Elif'ciğim.
Tamam, tamam anneciğim.
Elif'ciğim benim aklım gidip geliyor. Ziya ne olursun söyle ona. Aklım gidip geliyor Ziya.
Tamam anneciğim yok bir şey, acımadı, tamam yok bir şey.
Pardon.
Anneciğim. Tamam anne. Her şey yoluna girecek tamam. Evimize gidelim mi anne?
Anne, az önce ablamla konuştum telefonda. Yarın üçümüz birlikte hastaneye gideceğiz, tamam mı?
Ben doktora gitmek istemiyorum. Hasta değilim ben.
Ama anne.
Sen çocukken hastalandığın zaman doktora gitmek istemiyordun. Hiç ben seni zorluyor muydum?
Ama anne bu aynı şey değil ki ya.
Tabii ya. Ablanla birlikte beni deli diye tımarhaneye kapatacaksınız. Sonra da benden kurtulmak istiyorsunuz. Deli değilim ben. Benim aklım başımda.
Sana inanmadığım için özür dilerim Elif. Keşke daha önce fark etseydim ben bu durumu.
Bence çok geç kalmadık. Yani hatta çok az hasarla atlattık. İyi oldu.
Bu durumda olanları hastaneye yatırıyorlarmış biliyor musun?
Ömerciğim annen için hangisi iyiyse onu yapsınlar. Yani hastaneye yatırmak iyiyse öyle olsun. Belki bakarsın yatırmazlar hastaneye. Alır evimize getiririz. 6. çocuğumuz olur, ona da bakarız. Olur mu? Hı? Hı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.